Arkadaşlar merhaba. Sizlere akıllı telefonlarda şebeke problemiyle alakalı birkaç bilgi vereceğim. Öğrendiğim bu bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar problemimiz şu. Telefonum yeterli kadar çekmiyor. Yani çoğu zaman kullandığım alanlarda şebekem yeterli kadar çekmediği için erişimlerde problem yaşıyorum. Ee, bunu size göstermek istiyorum. Ben bunu şu şekilde çözdüm. Belki bu sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız varsa bu yapacağım ayarlar sayesinde probleminizi kısmen çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Biliyorsunuz şebeke probleminin birçok sebebi var. E, telefonunuza kaynaklanan donanımsal e, problem olabilir. Şebeke e, çekim gücünü sağlayan o donanımsal parça arızalandığı zaman da şebeke problemi yaşayabiliyorsunuz. Ama eğer yazılımsal bir problem yaşıyorsanız bu size göstereceğim ayar sizin işinize yarayabilir. Çünkü genelde Xiaomi marka telefonlarda bu problemi sıkça görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi nasıl çözdüğümüzü göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar telefonumuzun ayarlar kısmına geliyoruz. En üstte gördüğünüz gibi telefon hakkında kısmımız var. Buraya basacağız. Daha sonra arkadaşlar bastıktan sonra hemen alt kısımda tüm özellikler kısmı var. Buna girelim. Ve hemen alt kısımda gördüğünüz gibi dahili depolama kısmı var. Bu kısma en az üç dört defa hızlı bir şekilde basmamız gerekiyor. Basalım. Evet, bastıktan sonra gördüğünüz gibi böyle bir menü açılıyor. Şimdi arkadaşlar e, burada telefon bilgileri bir, telefon bilgileri iki kısmı var. Bu da eğer telefonunuz çift sim kartlı ise bu iki e, menü bu şekilde aktif halde çıkıyor. Eğer telefonunuz sim birde takılıysa telefon bilgileri bir kısmına basacağız. Gördüğünüz gibi bu ayarlar kısmı var. Şimdi benim e, sim kartım e, birde takılı değil, ikide. Hemen geri geliyorum. Telefon bilgileri iki kısmına gireceğim. Ve gördüğünüz gibi aşağıya doğru geldiğim zaman burada mobil radyo gücüm aktif. Ve anlıyorum ki benim sim kartım ikinci kısımda. Şimdi arkadaşlar tercih edilen ağ türünü ayarla kısmı var gördüğünüz gibi. Benim burada L T E, T D, S C D M A, U M T S ayarlı şekilde geliyor. Şimdi arkadaşlar eğer burada bu ayar farklı ise siz benim kullandığım ağ türünü ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu kısma basıyoruz. Gördüğünüz gibi birden fazla seçenek var. Bu seçenekler e, telefonun kullanıldığı e, ülkelere göre değişiyor. Şu anda benim kullandığım şöyle tikli gördüğünüz, mavi tikli gördüğünüz alan e, şu anki kullandığım. Şimdi eğer sizde daha farklıysa örnek veriyorum. Sizde şunu seçelim. L T D V C D M A. Hemen üstte gördüğünüz gibi şebekem değişti. Hemen başka bir şey yapayım. Bunu seçeyim. Bakın gördüğünüz gibi hemen şebekem değişti. Bakalım gelecek mi?
Şu an geldi. Fakat şu an dört buçuk G çekmiyor. Eğer sizin telefonunuzda da böyle bir ayar problemi varsa siz o yüzden şebeke problemi yaşayacaksınız. Ya da arkadaşlar şurada sadece L T E only olan kısım var ya, şurasını tıklarsanız eğer telefonu sadece dört buçuk G'de çekecek. Eğer siz dört buçuk G kapsama alanı dışında bir yerde bulunursanız eğer sizi arayan kişiler size muhtemelen ulaşamayacak. Siz internete gereken problem yaşayacaksınız, arama yaparken problem yaşayacaksınız. Bu gibi sıkıntıları işte size gösterdiğim bu ayar kısmından çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geriye geliyorum ve ben her zaman kullandığım L T D, şurası L T E, T D, S C M A, U M T S kısmını seçerek eski ayarlarımı geri getirmiş oluyorum arkadaşlar. Şuradan da pin testini çalıştır kısmı var. Buna da basıyorum. Buradan gerekli testler yapılıyor gördüğünüz gibi. Ve şu an telefonun normal olması gereken ayarda. Size şunu söyle, söylemek istiyorum. Yani tavsiye etmek istiyorum. Eğer siz de telefonunuzda böyle bir ayarınız, yani şu şekilde ağ türünüz benimkiyle aynıysa değiştirmeyi deneyin. Herhangi bir ağ türünü seçerek, yani dört buçuk G'de olsun yine çeksin. Örneğin şuradan bir tanesini seçeyim ben. Bak gördünüz mü? Yine tekrardan V C D M A kısmındaki, e, şekilde kullanabiliyorum problemsiz. Eğer siz de bu şekilde ise farklı bir ağ türünü seçin ki bakalım çekim gücünüzü ya da, e, şebeke probleminizi bu şekilde çözebilecek misiniz? Ben denedim, oldu, problem yaşamıyorum. Gayet iyi, başarılı bir şekilde kullanabiliyorum. Siz de bu şekilde ayarlarınızı değiştirerek bir defa deneyin. Bakalım, e, olumlu sonuç alacak mısınız? Arkadaşlar demek istediklerim bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Lütfen siz de videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız ya da olmadığını düşünüyorsanız yorum kısmına yazın ki diğer arkadaşlarımız sizin yorumlarınız sayesinde, e, tecrübe sahibi olsunlar, fikir sahibi olsunlar. Birbirimize destek ol-, destek olmuş olalım arkadaşlar. Kanalımın zaten amacı gereği, e, bu bir öğrendiğim bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla.